Hazreti Ayşe Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle oturuyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bakıyor, diyor ki: Ey Allah'ın Resulü, bana dua eder misin? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başlıyor dua etmeye. Allah'ım, Ayşe'nin gizli ve açık günahları, önceden ve sonraki bütün günahları affeyle ya Rabbi diyor. Hazreti Ayşe öyle bir mutlu oluyor ki, öyle bir mutlu oluyor ki. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona soruyor. Hey Ayşe, sen çok mu mutlu oldun benim ettiğim dua için? Evet ya Resulallah, çok mutlu oldum diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben ümmetim için bu duayı beş vakit namazlarımda her zaman okurum diyor. Bizi ne kadar da seviyor, ne kadar da düşünüyor. Allah bunu bildiği için ona diyor ki, sen ümmetinin içinde olduğun sürece Allah onları helak etmez. Ve onlar istiğfar ettikleri sürece Allah onları helak etmez. Kıyamet gününde herkes kendini düşünürken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'la konuşur ve der ki, Allah'ım, ümmetim, ümmetim, onlar da kurtulsun. Biz onu ne kadar seviyoruz acaba? Şimdi biz Rebiül Evvel ayındayız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğduğu aydı. Selamlar ve selamlar onun üzerine olsun. Selamu aleyke ya Resulallah.